Hocam, Facebook'un sahibi olan kişi Mayıs-Haziran aylarında büyük bir bütçe ayırıp Hristiyanların artık kiliseye gitmeden Facebook üzerinden bir ortam oluşturup ibadetlerini ve ayinlerini onun üzerinden yapmalarını öngören bir program hazırlıyor.
Hı hı.
Amerika'da, Atlanta'da da bir papazla anlaşıp onun kilisesiyle orayı pilot bölge ilan edip daha sonra bunu dünya çapına yayıp böyle bir yani bu pandemiden dolayı toplanmanıza gerek yoktur. Biz bu hizmeti size sunuyoruz diyerekten bir açılış yapıyorlar ve bu şekilde devam ediyorlar. Türkiye'de de 16 kilise haziran ayından itibaren bu ortama dahil oluyor. Yani evlerinden çıkmadan, kiliseye gitmeden sosyal ağ üzerinden ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Bazı kardeşlerimizin şöyle bir çekincesi var. Facebook camiler içinde böyle bir uygulama başlatabilir mi? Veya başlatırsa bu ne kadar kale alınır diye bir çekince var.
Hı hı.
Onu soruyorlar hocam.
O dinini Facebook'tan <laughs> öğrenenler uyabilirler Facebook'a, bilemem de dini İslam'ı kitabına göre yaşayacak olan insanların böyle bir şeyin mümkün olmadığını bilirler yani.
Evet.
Bilecekler. Bizler namazımızı işte Mekke'de bir imamı canlı yayın izleyerekten buradan kılamayız. Böyle bir şey olamaz yani. Bazen fıkhi konuları bilmeyen kardeşlerimiz işte Kabe-i Muazzama'ya bazen gidiyorlar Umre'ye de geldikten sonra diyor ekranı açtım oradan teravihleri kıldım. <laughs> Böyle bir şeyler fıkhen dinimizde caiz değildir.
Evet.
Camiye gideceksiniz. Erkekler özellikle, zaten kadınların camiye gitme mecburiyeti de yok. Evleviyeti de yok. Evde olmaları, evde kılmaları daha evla. Onlar evde kılarlar. Erkekler farz namazları. Yani biz bunu daha önce de anlattık. Pandeminin ilk zamanlarında da anlattık. Sıkıntıyı şöyle çok rahat alt edebiliriz, halledebiliriz diye anlattık. Ama nedense böyle bir adetsel yaklaşımdan dolayı bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu bir. İkincisi, AVM'lere, konserlere, bilmem şunlara bunlara gayet rahat insanlar gidiyor. Camilerde nedense yani illa virüs orada kapılırmış gibi bir hal var yani. Hani konserde sıkış tepiş falan filan. Şimdi mesela afişleri görüyorsunuz. Sapanca'da bir sürü sanatçı geliyor konser için.
Evet.
Hani bunları kimsenin derdi değil de hep böyle namazlar, niyazlar, camiler, toplanma yerleri derdi.
En ağır döneminde bile pandeminin namazları biz yine cemaatle kılabiliriz. Hatta ve hatta yani şimdiki saflar gibi aralık vererek değil, omuz omuza da kılabiliriz. Sadece yapmamız gereken şu ki, yani sünnetler evde kılınır, farz gelip cemaatle kılınır. Yani 4 rekatlı bir farz kılıyoruz en uzun olarak. 4 rekatlı bir farz da 4 dakikadır. Sen bu virüsü kapabilmen için birisinden en az 20 dakika orada kalman lazım zaten. Bu camilerin pencereleri açık olup havalandırma olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ama anlatamıyoruz yani. Maalesef anlatamıyoruz. Söylüyoruz söylüyoruz hani pandemi zamanında yolda yürüyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Şey diyor ki polis, maskenizi takın. Ya dışarıda yürüyüş yapıyorum. Yani maskeden ne olacak? Ben açık havada yürüyorum ve kalabalık bir yerde değilim. Tek başıma yürüyorum. Maskeyi tak diyorlar. Böyle devam etti. Bu maskeleri taktık tabii. Polisle dalaşmak niyetinde olmadığımız için, uğraşmak niyetinde olmadığımız için.
Evet.
Pandeminin 2 sene sonra Bakan Koca diyor ki dışarıdayken niye maske takasınız ki yani? Hani ne bileyim bazı şeyleri anlamak mı istenmiyor? Ya da yani böyle düşünmeden, tam analiz etmeden mi bilgiler geliyor, bilgilendirme geliyor? Değişik. İşin mantığını çözdükten sonra çok rahat herkes doğru bir şekilde kaçınabilir.
Evet.
Camilerde de bu şekilde ibadet yapılabilir. Yani cuma namazında da cumanın sünnetini kılıp gitse camiye Müslümanlar, imam da hutbeyi birazcık kısa tutsa, farz 2 rekat zaten. 2 rekat farz kılındıktan sonra dağılınsa, hele hele yani cuma namazları güzel havalarda, açık yerlerde kılınsa ki Osmanlı zamanında özel cuma mescitleri vardı, kırlarda kılınıyordu.
Evet.
Çok rahat bunlar hallolabilir ama halletmek istemek lazım yani.
Evet.
Bu cami aşkı, cemaat aşkı kalplerine nakşetmiş olan insanları camiden, cemaatten engellemek akıl işi değil.
Acaba o birliğimizi mi yok etmeye çalışılıyor hocam bu şekilde?
Yani başından beri işliyoruz biz bunu.
Evet.
Biz bu dini İslam'ı Allah ve Resul'ün istediği şekilde yaşamamaya başladık. Biz dini İslam'ı Avrupa'ya göre yaşamaya başladık. Bu da zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesiydi. O hadis inkarlarını yüzüne tokat gibi inen yine başka bir hadis-i şerifi Resul-i Ekrem'in. Siz adım adım karış karış Yahudi ve Hristiyanları takip edeceksiniz diye buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir zaman gelecek yani.
Oo. Hatta sahabe-i kiram, ya Resulallah niçin böyle yapıyoruz ki, biz o gün az mıyız ki onları niçin takip ediyoruz diye soruyorlar da. Efendimiz hayır, bel antum yevme idin kesir. Hayır, o gün çok olacaksınız. Ama dirayetiniz yok. Olacak. Selin üzerindeki çöpler gibi olacaksınız. Evet. Su nereye doğru akıyorsa o tarafa doğru gideceksiniz yani. Şimdi durum öyle olmuş. Aynı şekilde peygamberi mucize bugün de ortaya çıkmış. Herkes öyle olmuş. Yahudi ve Hristiyan gibi yaşadığımız için ibadetlerimizde Allah sanki bir ceza bize kesti. Hristiyanlar gibi saf tutuyoruz. Onlar da öyle saf. Yahudiler ve Hristiyanlar da aralıklı saf tutarlar.
Evet.
Böyle omuz omuza saf tutmak İslam'da var. Öyle oldu maalesef. Öyle devam ediyor. Ama hiç gerek yok aslında yani. Hiç gerek yok. 2 dakikalık bir namazda kimseye zaten maskeyle kılıyorsunuz. Namaz maskeyle kılınıyor. Sünnetler evde kılınıp da farz gelip sadece orada kılınsa, omuz omuza bile saf tutulsa hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle.
İnşallah. Evet.
Ama anlatamıyoruz işte. Yapacak bir şey yok.
Bir de hocam dün bilim kurulundan bir üye vücuduna sıvı enjekte ettirmeyenler için onlar ayrı yerde cami içinde ayrı bölme yapılsın.
Sıvı derken aşı mı?
Orada kılsınlar. Evet.
Evet.
Aşı dediğimiz zaman sürekli şey oluyor hocam.
<laughs> Sıkıntı oluyor.
Programlar evet kaldırılıyor. Onlar diyorlar ayrı yerde yapılsın. Birisi bu fikri öne atıyor. Bir diğeri de ben çocuğumu aşı olmayan çocuklarla aynı sınıfta okutmak istemiyorum diyor. Yani ilerideki kargaşanın ayak sesleri gibi geliyor bu. Onun için bu soruyu soran arkadaşımız da işte hani Hristiyanlarda böyle Facebook'tan ibadet oldu. Burada da aynıya mı dönecek diye sormuş olabilir.
Hiç sorun yok.
Evet.
Aşı olanlarla olmayanları ayrı ayrı koysunlar. Sorun yok. Aşı olanlar aşağıda kılsın. Veyahut da yukarıda kılsın.
Evet.
Sorun yok. Biz karışma hastalığında değiliz yani. İlle de aşı olanla karışacağız diye bir derdimiz tasamız yok. Onlar orada kılsın, biz burada kılalım. Fark etmez. Mesele namaz kılalım yani.
Evet.
Cemaatle namaz kılalım. Çocuğunu okutmak istemiyorsa ona göre ona da çare bulunur. Ona da çare bulunur. Bence şunun ısrarını yapmalı. Türkiye aşısını yapsın, üretsin.
Kendi açısından. Evet.
Bunun derdine düşmeliyiz yani. Türkiye'de doktorlar bilinçsiz mi ki aşı üretemiyorlar? Hayır. Türkiye'deki doktorlar, imanlı doktorlardan bahsediyorum, vicdan sahibidir. Olur olmaz şeyleri çıkartıp da aşı ürettik demek istemiyorlar.
O vebalden korkarlar.
Vebalden korkarlar.
Evet.
Adam akıllı. Araştırarak, ince eleyip sık dokuyarak bir şey çıkartmak lazım diyorlar. Öyle hop diye atlamamak lazım. Rusya aşı çıkartıyor, Almanya aşı çıkartıyor, orası aşı, burası aşı çıkartıyor. Sonuçta ne getiriyor? Kimse tam neticeyi bilmiyor yani.
Onun için devletimiz yani oradan buradan aşı almaya veya da aşı yapmaya yönelmekten ziyade aşımızı üretme noktasındaki çalışmalara hız vermek konusuna yönelse, odaklansa daha da güzel olacak gibi yani. Bu pandeminin çıktığı 2 sene oluyor. Bir aşının normal düzende çıkması için herhalde 5 senesi lazım diye o gün açıklamalar yapıldı.
Evet.
Biraz daha sıkı çalışmakla herhalde yani bu daha iyi defin denilen yani her tarafı saran bir hastalık olması hasebiyle biraz daha doktorlar toplanıp bu noktaya aşırı derecede yüklenirse belki bilmem ki 3 senede falan herhalde çıkartılabilmesi lazım. Türkiye'nin doktorları dünyaca bilinen doktorlar, yani bu işte usta olanlar dünyaca da meşhur doktorlar. Onların da çok rahat bu araştırmaları yapıp çıkartması lazım. Biz istiyoruz ki hani biz külliyen iğneye karşı insan, aşıya karşı insanlar değiliz. Biz istiyoruz ki Müslümanlar üretsin bu aşıyı. Yani nereden geldiğini bilmediğimiz aşılarla aşı olmayalım.
İnşallah.
Biz istediğimiz bu yani. Müslümanlar üretsin, biz de gönül ferahlığıyla, rahatlığıyla bu aşıyı olalım inşallah.
İnşallah.